Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Splinter Cell Blacklist'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, devam edeceğiz değil mi?
Sam, I think Charlie's got some new gear he's working on.
Grim, how's everything looking?
Konuş.
Good.
Konuşma, tamam geç. Geç ya, geç ya.
Okay, we're
Evet. Buradan use SMI. Ha, bu strong oldu. <laughs> Finishlemiştik. Şuradan Campaign Missions'a bakıyoruz. New olan bu. American Conception. Dallas, USA. Okay, let's go o zaman dostum. Ama şöyle.
data with ELINT from 3 other sources.
Ha. Ha, güzel.
Everything shows Dallas as a target, specific.
Çok iyi.
Probability points here.
O süpersiniz dostum. Çok iyi konuşuyorsunuz biliyor musun? Launch mission yani. We are go for Chicago.
We're go for Chicago.
Just because Charlie sees dots does not mean they connect. The president...
Oo.
Gave me.
Şş, sakin sakin.
Schematics say that place is a rat maze. Plus, there's the hostages.
Şimdi 161 bin var.
Sleeping gas will disable bad guys without hurting civilians, and sticky cams will help with targeting.
Ne alabiliyor?
That's your best bet.
Yok lan. Silah milah şimdilik önemli değil. Önemli olan can benim için. Torso. Torso ne? Armor. Dur şöyle armor şeyine şaba şaba. Armor. En çok armor bu veriyor. Herhalde şu üst. Ha, evet. 448 binmiş. Düşürüyor mu yoksa? Ha, toplam şey falan. Ha. Abi gel. Abi gel ne? Kaç para? Yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz çünkü. Çünkü neden? Bunlar ne? Aa bak. Güzelmiş. Hepsi 1000 zaten. Bak bu güzel. Bunu alalım. Bu eski aldım herhalde zaten. Tamam yeter ya. Bu ne ki? Bir şöyle. Bak, şimdiki hali ne ki? AB gel. Ha, armor bu kadar. Bu bu kadar. O zaman gidek. Neyse bot falan da alsak mı? Armor falan arttırırız. Ha, bu iyi gibi biraz. 100, ha, 16.000. Ucuzmuş bunlar ya baya. O zaman şunu da alayım. İleride abi geli yaparız.
Şu. Aç şunu göster. Şimdi normalde böyle. Böyle olacak. Yok geç kardeş geç. Geç bunları geç. <clears throat> Özel silah. Crossbow. Oo. O hemen al. Ya koçumsun ya. Eski silah püh. Ulan. Ya bu yeni oyunlar var ya. Bu işi bir çakmış ha. Tamamdır kardeşim. Yani böyle ok varsa, yay varsa tamamdır. Oklu oyuncu yani. Yeşil oklu oyuncu bildi. Öyle takılmalık.
Sam, the kidnappers have been in contact with Chicago PD.
Sen. Ama yazıya bak koçum benim.
Man,
Negative. The only thing they want is to make sure the police steer clear of the area.
Aa, hemen başladık yine. Ne giriyor? Ne giriyor?
why take hostages if you don't want anything?
Oh. Burada amaç ne şimdi?
Could be it's for their head.
Bu ne?
Might not be the engineer, Sam.
Bura nere?
Dallas is still a primary for half the agency.
Neredeyim ben ya?
Timer's at zero.
Şöyle etrafa bir bakayım ya. Chicago'ya gidiyorduk değil mi? Evet. Şuradan da bakalım. Çok güzel, evet. Aferin. Çok iyi. Haydi bakayım. Hop. Hop. Hadi bak ulan hop diyorsam hoplayacaksın ya. Allah Allah. Şimdi kıralım. Kır. Şimdi üstündeki çok güzel görünüyor. Altına da bunun gibi. Altı da öyle mi öyle? Yok onun gibi değil ya. Tam tüm üstünü böyle asker kıyafeti gibi yaparsak. Open ne lan? Ana. Güzel olacak yani. Tabi burada adamı görsem biraz daha iyi olacaktı da. Buradan gitmiyor değil mi? Tabii ki de. Şimdi buraya atlayacağız kesin. Burayı göremiyorlar büyük ihtimal. O zaman drop down. Bu gece görüşü ben pek sevmiyorum ya. O zaman böyle devam edeceğiz. Şimdi gitmemiz gereken yer de orada. Oraya nasıl havadan gidebiliriz ya da gizli. Buradan gidelim bakalım. Ama şu an açıktayım. Aa, tırman falan diyordu. Oradan nereye gideceğim ki? Buradan yürümüyor mu? Lan Allah'ım yarabbim, böyle şey mi olur ya? Kardeşim buradan ilerlemek istiyorum ben ya. Tövbe ya. İlla ha, buradan da gitmiyor. Süpersin.
Just in case someone's still out there hiding.
Zipline o zaman, zipline.
Like a Zolo.
Nasıl kalkıyordu? Q. Lan ne Q? Allah!
Look, man, you want to be
Ayağa kalkmayı unuttum. C.
scared.
Zipline. Okey.
Jumps out and start shooting.
Problem? Moving target.
Biri şarkı söylüyor herhalde.
Bro, why do you always gotta ask
Şimdi buradan insem.
for trouble? I am trouble.
Çünkü başka yol yok. İnelim. Slide slide. Şimdi eğil. Hop şöyle gel. İn aşağı koçum, bir zahmet aşağı iner misin? Allah Allah. Şimdi halay zamanı. Orada bir şey yanıp sönüyor ya. O ne? Oraya gidebilir miyim görmeden? Gidebilirim gibi. Lan. Ne ki o ya? La bu ışık. Ha, alarm sistemi mi? Ona bir şey yapabiliyor mu acaba? Yapmaya çalışacağım bakalım. Hop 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 hop. Sakin sakin sakin. O bak bunlara arada sırada baktıkları. Ana. Ha, o zaman şöyle bir test edelim bakalım. Çıktı. Olmuyor. An. Şimdi bu Kamil'i o bizi görmeden halledelim diyeceğim. Buraya gelmiyor. Arkadaşı görmüyor diye düşünüyorum ama şimdi vurursam ölür mü ölür. Arkadaşı anlar. Hadi yürü. Bas ikile. Adamsın. Hiçbir şey olmamış. Çok güzel. O kadar şeyi boşuna bekledik. Yardır çabuk yardır. Buraya doğru gelmiyordum. Allah arkadaşı nerede hiç bilmiyorum ama. Aha orada biri var. Orada biri var. Çok iyisin Spli. Lan o kadar değil.
Sam, it looks like you can shortcut the back hall by moving through the vents. There's access behind the gate, but it's not at
Süpersin sen. Hop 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 hop. Oo. Yapma bunu sen. Yapma bunu.
What's taking them so long? Don't know, don't care. Whenever they get here, I'm ready.
Ulan.
I think the scary
Arada derede kaldım ya ulan hey.
our lockdown. SWAT. Can't wait to capture one of them. They're all going down.
Şimdi bunların sohbetini bekleyeceğim ben ya.
Wow, just like that. <laughs> Oh yeah.
Tövbe ya anam. Lan. Oğlum. Lan. Lan zora sokmayın oğlum beni.
Allah. Lan biriniz gidin lan. Hadi. Bak yukarı çıkarsam şimdi bu görür büyük ihtimal. Çok büyük ihtimal çünkü. Bunu indirsem olmaz. Heh, şöyle ya. Sen de git. Neye bakıyorsun sanki Allah'ım ya Rabbim ya. Orada bir şey yok ya. Git ilerle. Sakin ol ya. Çabuk. Allah senin. Şimdi buradaki kardeşi öldürsek buradaki kardeş görüyor. O zaman ne yapıyoruz? Böyleyken bunu indiriyoruz. Kokoş. Eyvah. Anladılar ha. Sadece bu anlamış olursa çok iyi olacak ama E yap şuna, E. Lan sen E yapana kadar. Çabuk koçum çabuk. Bıtıs yap buna. Bıtıs. Oo. Oo çok feci. Silah. Dur bir dakika, sakin olun silah. Aa! Olmadı. Oh! Thank God. Lan oğlum bak. Bak can çok az. Ay işte can az kalınca çok geç doluyor ya. O kötü yani. Hemen ölüyor sonra. Bak şimdi daha yeni gidiyor. Yavaş yavaş. Hadi lan gelsenize. Ana arkadan biri varmış. Ha, içeride. Şimdi siperden bir çıkalım. Karşıda mı o adam ya? Neyse ben çaktırmadan gideyim. Ne lan ne? Artistlik mi? Allah Allah. Geliyor hemen arkadaşı da. Sanki ne varsa. Heh, gelin bakalım. Işığı söndürdüm artık. Burası benim mekan oldu. Gel. Gel gel buradayım. Hop. Tek tek kaldırdı kaşlarını. Hop tek tek. Ulan ne yamuk adamsın ya. Tamam sakin sakin. Kimse yok. Nereye jump ya? Aa. Lan sinsice gelsem çok güzel. Çok atraksiyonlu olurmuş yani. 5. Hemen flip. Şimdi ama flip yapma.
We're unloading a festival hall.
Ne? Oo, reyneleri bul diyor.
Any sign of the hostages?
Buradan gireceğiz o zaman.
No, just untrained idiots with cheap gear.
Evet. Ama burada bir şey var.
Still think this is a blacklist attack?
We'll find out.
Şey nasıl açılıyordu ya? Onun bir tuşu yok mu? N miydi? V miydi? N, M, G, V, B.
O biri var. Hemen sıvışak. Şimdi ben tap, evet. Ya. <laughs> Silah dediğim budur ya vallahi. Attığımı geri alabiliyorsam bir de. Yani. Yani de yani. Şimdi o geri alalım taramalımızı. Şarjörü tamam. İniyoruz. Heh, bizim mekan hazır zaten. Şurada burada bir şey yok.
You want to know what I think? I think they look for dicks.
Şimdi burayı sinsice geçmek istiyorum. Hep adam öldür, hep adam öldür. Kolay kaçmak oluyor.
Nobody's pissed themselves yet.
O yüzden şöyle yapıyoruz.
In a room that smells like pee. It's the principle.
Ya Allah senin ağzına var ya. Bağıracağım şimdi ya. Ağzına bağırdım. Lan, lan siper geç. Allah. Bu beni öldürecek ha. Öleceksin mi? Ulan bir sinsi gidek dedik var ya. Nereden şimdi? Aha da burada. Buradan girek. Çünkü iki tane Kamil var orada. Ama uzaklaşıyoruz. Evet. O diğer yerden gelmek içindi. Buradan gitsek. Aç bakayım. Geç bakayım. Süpersin. Haydi bakayım. Oo. Neyse in in in. İn. Hop. Oo. Open. Bekle. Aa.
You don't understand what's happening.
Beni görmüyor lan.
It's okay, baby.
Görünmez oldum.
I can Too bad your husband's not here to protect you.
Ha. Görünmezim.
He's in the next room, all tied up with the other bombs.
Bunu indirmeyeyim değil mi?
Be can't protect you.
Çünkü indirmeyeyim yani. Ya bu yeşil ışığı nasıl görmüyorlar? Onu çok merak ediyorum.
Got rot in here?
Lan Reyna'ya bak, düzgün konuş ha. Vallahi çakarım ha. Yukarıda biri var galiba. Eyvah. Lan benden mi tırsıyorsun? Al şunu al. Çok güzel. Sakin ol bak. Pist pist. Bunu ne yap? Neyle şey yapıyorduk? Pist, hop. Anam. Adamı çağırdık ya la. Ha burada bayağı bir rehine var. Evet. Al bunu, al bunu, al bunu.
Lan bu sen niye görmüyorsun arkadaşların ölüp duruyor? He? Tamam. Tamam, sona kalan dona kalırmış. Öyle dona kal, seni vuracağım. Tamam. Sana diyorum, tamam mı? Anlamadı.
Grim. Hostiles
Tamam kankiler, dağılın. Ben geldim.
The place is wired to but all the hostiles.
Kurtardım sizi, hadi.
Roger that.
Dağılın lan.
Send in the bomb squad.
Just make sure they're prepped.
Lan kurtardım la.
Those ones sweep the area.
Vallahi döveceğim bunları ha. Bu neymiş? Bak sizin için klip yapıyorum bak. Gördün? Açılın la. La açılın la açılın.
Stay calm, stay quiet.
Vallahi bunlar tam dayaklık ha.
Safe. Help is on the way.
Tövbe ya. Spli. Sakin ol dostum. Allah. Hop. Ne oluyor lan? Shock bodies multiple.
That corridor's open. Check for pipes running along the ceiling.
Capture diyor.
They might give you some cover.
Fotoğraf. Foto ya bunun anlamı ne ya? Capture capture diyor. Benim bildiğim capture tıks çıkıt. Çıkıttır yani. Çıkıt. Fotoğraf çıkıtıdır. Bana öyle bir şey öğretilmedi ama. Değil mi dostum? Lan drop down dedim sana. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu adam niye böyle ya? Oo. Oo Spli. Sen bu işi gerçekten lan çözmüşsün ha. Bak. Vay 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 vay. Spli'ye bak koçum benim be. Şimdi kanki az duracaksın mı? Ha. Hadi gidelim ya, gel. Gel gidelim gel. Ha, neyse ben gidiyorum, sen kal tamam. Hadi gidelim o zaman, hadi beraber hadi. Hadi acıdım hadi. Ama artık bu kadar yeter. Buradayım.
What?
Çok güzel. Bu capture'ı ne yapacağız ya? Vallahi bunun özel bir şeyi vardır da. Ben şu an şey yapamadım. Gel gel. Sen de gel çabuk. Aa o kasklıymış lan. Kırmızı. Neyse şu ikisini halledeceğiz o zaman. Ha, onun sadece kaskını alıyormuş. Çünkü kaskı kırmızı oldu. O zaman okey, let's go.
Çok güzel. Neyse ya, bu oyunu artık ben gizli oynayamayacağım. Bunu sadece şeyken gizli oynarım. Kendimi geliştirdiğim zaman, elbise melbise hepsini tamamladığım zaman. Of! Lan! Lan kanki ne yaptın sen? Bak. Bak sadece ben o rehin... Allah. Allah Allah ya. Bunlar iyice bozdu ha. Eski havası kalmadı bunların ha. Hiç sohbet muhabbet de edilmez bunlarla. Şimdi. Gidek bakalım ne diyor. Oo, bak bakayım. Çok iyi. Slide. Woohoo! Dur. Ya ben dur dedim.
You're entering Looks like it heads towards a water filtration plant.
Ya oho. Olmadı bak. <sighs> Hadi spli.
Could be their actual target.
Oo. Lan. Heh, ben de tam diyordum. Anlamadı falan diye ama. Şimdi çok güzel. Bizim de ondan olsa öyle pıt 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 gezdirsek ha.
No, the drone isn't responding. Hang on. Sending another one.
Hadi sessiz. Lan sessiz.
Your men are after the water filtration plant. Why?
Go to hell.
Oo, o zaman al böyle. Bize dedi cehenneme git.
I'll tell you.
Cehenneme git dedi.
Biological weapon. They're using a disease.
Biyolojik silah. Onlar lan bir şey kullanıyormuş.
To poison the water supply? How do I get the bombs off the hostages?
The code. Flash drive on my belt. I told you everything you wanted. I helped you. You can't kill me, please.
Ya şimdi adam bize rehineleri nasıl kurtaracağımızı, bombayı nasıl iptal edeceğimizi falan filan söyledi. Beni öldüremezsin dedi. Lütfen dedi. O zaman bir şey yapmayalım hadi. Bayılttık.
Grim?
We heard it all, Sam.
Give me a flash drive. Connecting to my OPSAT now. Relay it to Chicago SWAT. Tell them thanks for their patience.
Sam, surveillance footage shows the vans Charlie tagged at the airport arrived here an hour ago.
Chicago SWAT. Orada SWAT da eskilerden güzel oyundur yani SWAT 4.
We don't know that yet.
Gerçekten de severim.
Hurry.
O zaman Harry dedi bize. Hey Harry. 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 Çok güzel. Haydi. Sulu su. Ana o ne lan? Ha, bir şey yok. O zaman tırman. Hadi space.
Atla. Gölgeye bak. Çok iyi değil. Neyse. O zaman devam. Tamam. Şimdi kapımızı kapattık. Burada bir save geldi. Şöyle bir stoğumuzu abak. Abak ne ya? Şimdi hop! Lan. Burada o kameralardan var.
Okay, Sam, something you need to know about the drones?
O zaman
One shot knocks it out of action, but a couple, that sets off the explosive charge inside. Could be, useful in the right spot. That's all I'm saying.
sadece o mu? Koskoca mekana sadece o mu yani? Oldu mu yani? Spli'ye bu hakarettir yani. Hadi gel. Hop. Güle güle. Ama o makine bunu görürse şey olacak. Hemen alarm edecek galiba. O yüzden hiç denemek istemiyorum. Hemen öldürüyoruz. Oo, lan tam bize doğru geliyor sandım ha. Hey küçük kamera. Kamera geri mi dönüyor lan yoksa? Ha, bu kamera gelmeden bunu almam lazım. Çok iyi.
Not a sound.
Buna E yapabiliyor mu acaba? Oo. Ulan. Vay. Az önce o patlatınca o kadar olmamıştı. Allah Allah. Hep ayrıcalık. Yürü hadi yürü.
Okay, Sam, something you need to know about the drones? One shot knocks it out of action, but a couple, that sets off the explosive charge inside.
Bu az it gitsin mi? Gitmesin değil mi?
Could be, useful in the right spot. That's all I'm saying.
Ama anladılar. Tüh. O zaman çatışmaya hazırlanalım. 3, 2, 1 hazır. Heh, böyle toparlaşın. Çok güzel. Oha yamukluğa bak. Oha! Oha artık ya. Hiç belli olmuyor adam şu an. O yüzden vuramadım yani. Bir daha mı geliyor? Oha! Lan bana ateş eder mi o? Bence eder ha. Ya da üstüme gelir patlar ha. Kaç Spli! Kaç! Abo! Lan Spli! Oo. <laughs> İşte Spli zekası. Oo lan.
Hoşça kal dostum. Seni öldürmek zorundayım. Lan! O bu geri dönecek oğlum. Ona göre.
Drone's online.
Heh. Bunlardan ikide bir yollarlarsa artık yani. Bunlara dalarım. Vallahi ağız burun dalarım ha. Ne yapıyorsun lan sen? Bombacı. Allah Allah. Neyse. Adamın asabını bozuyorlar ya.
Sam, I think I've got confirmation it is.
Sam, her şey Sam.
Why?
O kadar bilgisayar mühendisi olmuş.
The flash drive. It's using a variant of Triple TPS and military-grade encryption protocols.
Yazılım mühendisi, atom mühendisi, fizik mühendisi, kimya mühendisi falan filan şey olmuş, bize komut veriyor.
We need to directly access the encryption used by Sadiq and Mirawa.
Charlie.
Öyle bilgisayardan halledemiyor işleri. Yok şuna otomatik elektrikleri kestirtse mesela. Bilgisayardan yapamıyor mu? O kadar profesyonel olmuş. Bize komut veriyor yani, o kadar bize komut veriyor. O kadar profesyonel olmuş. Bir elektriği kesemiyor. Ben ne yapayım o kadar profesyonel olmuşsa boşuna yani. Bura ne lan? Bunu ne yapayım ben? Ha, duvarın arkasında. Hop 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 hop. Lan. Lan mermis. Allah'ım ya. Şimdi kırmızılar gelirse ben ne yapacağım? Aha, aşağıdan adam geliyor. Aşağıdan mı geliyor? Yok. Lan kanki öyle abanmazsın, tamam mı? İçeri öyle dalınmaz. Hiç düşünmüyorlar ha. Hiç kendilerini hiç takmıyorlar. Çok güzel. Böyle hemen ölürsünüz işte. Sonra ben rahat rahat. İşte, ooo. Buradaki adamı aşağı atardık ha, tüh. Şimdi güzel. Stoğumuzu yaptık. Save'imiz oldu. Stop the attack. Oo, o zaman stopalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Takip etmek ve destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Sevdiğiniz videoyu like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Videoyu paylaşabilirsiniz. İyi günler. Hoşça kalın.